Bütün bu hizmetlerin hepsi siyasi istikrarın sonucunda olan hizmetlerdir. 2002'den beri bu ülkede siyasi istikrar var. Ekonomik istikrar var. Bundan dolayı bu hizmetler, bu yatırımlar geldi, gelmeye devam ediyor. Şimdi 30 Mart'ta bize bir soru soruluyor. Bu siyasi istikrarımız devam etsin mi? Bu yatırımlar gelmeye devam etsin mi? Köylerimizde her yer parke taşı olmaya devam etsin mi? Okullar, sağlık ocakları gelmeye devam etsin mi? Bu barajlar, havaalanları yapılmaya devam etsin mi? Etsin etsin de kim yapacak bunları? Kim? Kim? Elbette. Allah razı olsun. Değerli dostlarım, bu hizmetleri yapıyoruz ama keramet bizde değil ha. Bu hizmetleri yapma gücünü bize siz veriyorsunuz. Siz bu yetkiyi vermezseniz bunlar olmaz. Allah sizden razı olsun. Şimdi geliyorum Büyükşehir'e. Altınözü'nü konuşmamıza gerek var mı? 30 Mart akşamı yeni belediye başkanımız Rıfat Sarı inşallah. Ama büyükşehir olmazsa Altınözü neye yarar? Büyük hizmetlerin hepsini büyükşehir yapacak. Onun için tesbih tanesi gibi belediyeleri diziyoruz, ilçe belediyelerini. Ama başına bir de imame lazım değil mi? Onu koymazsak taneler dağılır sonra. Onun için illa büyükşehir diyoruz ve Atayurdu'ndan Allah'ın izniyle tam oy istiyoruz. Eksiksiz, istisnasız.